Selamlar, ben Semih. Bugün kısa bir kupa videosuyla karşınızdayım. Dünyada 96. yine çok yüksekteyiz ama son kupa videosundan sonra birazcık kupayı düşürdüm. Ama insanlık hali hepimizin başına geliyor zaten. Hem çok fazla insan merak ediyordu. Semih sen nasıl oynuyorsun tilt olduğunda falan diye. Bakalım bu videoda göreceğiz. Kazansam da kaybetsem de videoya koyacağım bakalım. Bu arada kısa video çekmemin sebebi sınavlarımın olması arkadaşlar. Hadi bakalım bugün başımıza ne gelecek, başlayalım. Evet, ilk maçımızdayız. Bu arada kupa videolarını seven arkadaşlar için söylüyorum. Derece elde etmeye çalışacağız. Önümüzdeki günlerde kupa kasmayı planlıyorum, merak etmeyin. Ben tiltteyken bir de en sevmediğim hareket köprüden prenses geldi. Bu adam prenses kullanıyorsa ne oynuyordur? Tabii ki logbait oynuyordur. Logbaitçiler havana karşı zayıftır. Bu adamı tanıyorum, doğru. Bu adamın kendi orijinal bir logbait destesi var. Onu kullanıyor. Büyük büyüsü olmadığını bildiğim için arkadan küçük prens bırakabilirim.
What up? Future King over here.
İyi, küçük prens bedavaya denk geldi. O yüzden büyük bir atak toplamak için anka bıraktım. Yapabileceği en iyi hamleyi biliyorum. Felaket kulesiyle tanklarımı eritmesi lazım. Oo, bu kadar önden atmasını beklemiyordum. O yüzden hemen desteği çeviriyorum ve havan dikmek istiyorum. Havana karşı zayıf olunca oradan zorluyorum. Kulem onları halleder. Biz şövalyeyle oyalamaya çalışalım. Hem böylece iki evrimiz birden aynı anda dönmüş olacak. Duvar yıkıcı bekliyorum ama herhalde atmıyor. Tamam. Bu adam fıçısız fıçı oynuyor. O ne demek? Fıçı destesine fıçı almamış. Bu demek oluyor ki varili saklamamız için bir sebep yok. Atak başlatmak için anka attım. Köprüden prenses gelirse sıkıntı. Gelir mi?
Yay.
Evet, agresif de oynayabilirdi. Benim zoruma giderdi yani. Güzel, zehirle kulesine bedavadan vurmuş olduk. Belki yumurtası çalışır diye iskeletler bıraktım köprüden. Rakip madenci duvar yıkıcı yapabilir, o yüzden buradan atıyorum küçük prensi. Özelliğimizi basarız.
Doing it for the fam.
Çok güzel. Şimdi evrim tutulması taklidi yapıyorum. Varilimizi atakta kullanabiliriz, hatırlayın. Hadi evrim havan. Aa, güzel kurtardı. Özelliğimizi basalım. Yakın menzil kart yok. Ah be. İskeletlerle şövalyeyi sabitlememiz lazım. Böylece hançer düşesin mermileri boşa gitmiyor. Prenses basmasın diye şövalye attım.
Yay.
Büyük büyüsü yok, o yüzden defansif havan dikebiliriz. Hem prensesi öldürmüş oluruz hem de bizi korumuş olur bir süre. Arkadan küçük prensese çıkalım. Büyük büyüsü yok yine. Büyük bir atak kurmaya çalışıyorum şu an. Bu sefer de kart yığarak girmeye çalışalım. Hani alev topu gibi büyüsü yok, o yüzden çalışabilir. Denemek lazım. Olsun, güzel denemeydi. Şimdi defansif havan dikelim ki adamın saldırmasını zorlaştıralım.
Çok güzel defans. O prensesi öldürürse çok iyi olur havan. Aha gördü. Çok iyi, çok yanlış bir felaket kulesi attı. Hemen arkadan kart toparlıyoruz. Hem de tanklarımızı eritemeyecek çünkü felaket kulesi elinde değil. Evrimli havanla saldıralım. Risk alıyorum. Evrimli havan kulede. Çok iyi varil. Bir tane daha vur. Bravo, güzel risk aldık. Riskimiz tuttu gibi. Mezarlığımıza sallayalım. Minyon sürüsü gelirse zehir atarız. Bu da olur. Yalnız maç baya başa baş. Vur mezarlık. Çok iyi be. Evet, karşımızda Alman Ömer var. Direkt şövalye açılışla başlayalım. Bu arada bana soracak olursanız Semih tilt olduğumuzda ne yapmamız lazım diye. Ara vermemiz lazım ama bunu söylemek basit ama o anda yapmak çok zor. O yüzden bir şey diyemiyorum. Evet, Anka kuşu meşgulken ben de Anka kuşu attım eritmek için. Elimdeki son kart havan. Mesela buna sinirlenebilirsiniz arkadaşlar. Elimde olmayan bir sebepten ötürü şu anda devden bayağı bir hasar alacağız. Evet, bu mesela haklı bir sinirlenme sebebi ama sinirlenmemek lazım. Rakip toplayıcı dikmek isteyebilir ama önce şövalyeyi öldürmesi lazım.
What up, future king over here?
Küçük Prens'in çıkması çok iyi oldu. Hem havana anti Küçük Prens hem de mezarlığa anti. Sadece Küçük Prens'le Küçük Prens'i savunmaya çalışacağım. Özelliğini bassa bile tasarruf yapmaya çalışacağım.
Excuse me, don't you know who I am?
İskeletlerle saralım. Baya bir hasar aldık ama başlangıç elimizde havan olmadığı için baya hasar yemiştik. O yüzden biraz tasarruf yaptım. Havana saldıralım diyecektim, yanlış attık. Evet, galiba en sinirlendiğim video olabilir. Yapacak bir şey yok. Bir de yüzsüz gibi zehir basmak istemiyorum. Zaten havaya havan atmışız. Arkadan çıkalım, saldırırsa kule takası yapmaya çalışabiliriz. Gerçi bu savunulur.
Excuse me, don't you know who I
Buraya şövalye. Sonra özellikle uçuralım onu.
warned you?
Ankamız boşa gitti. Mesela bir kartı atarken sonrasında onu boşa göndermemek lazım. Orada kule takası yapacak bir durum yoktu ama. İki tane toplayıcı çok fazla olur. O yüzden <laughs> zehir atalım. Muhtemelen atak yapacak şimdi, evet. Havanı dikelim, önüne dev gelecek çünkü. Anka ile eritmeye çalışalım. Şövalyeyle koruyalım. Varille öldürelim bombacıyı.
Dayanmaya çalışalım. Yok ya, bunları tutmamız çok zor gözüküyor. Aslında küresel maçlar bu yüzden zevklidir. Sağdan artık son bir denememi yapıyorum. Mesela başta o yediğimiz hasardan dolayı agresif oynayıp havanı kaçırınca bütün maç aslında orada koptu. İşte ben de böyle tilt olurum yani, alıp merak ediyorsanız. İyi, bir tane daha maça girelim, umarım kaybetmeyiz. Adamın adı Kozalak. Bu adam logbait oyuncusu. Bol şanslı, hemen havan dikmemiz lazım. Yoksa köprüden prensesle başlıyor bunlar. Bir şey dağıtması lazım. Oho, bir havan için bu kadar şey bence fazla kaçtı. Yalnız bu iyi bir işaret olabilir. Adamın birazcık tutarsız oynadığı, şu an tilt olduğunu gösterebilir. Hiç hasar yememek için kulenin direkt önüne attım. Arkadaki mızraklar bazen böyle durup dururken kuleye vuruyor. Diğerlerini görmeden. Köprüden prenses atacak muhtemelen. Çünkü felaket kulesi varken prenses basmayı çok seviyorlar. Hangi taraftan gelecek asıl soru. Bekliyorum, bekliyorum. Hop, hızlıca bastım. Bakalım iki tane vuracak mı? Tabii ki vuracak.
Numbskull.
Evet. Felaket kulesini kullandığı için bir anda özelliğimize girelim.
Oh, Guardian!
Çeteyi çevirirse varil sallarız. Güzel, havan nasıl alacağım? Logbaitçiler havana karşı zayıftı hatırlıyorsanız. Havan kuleye vuracak. Kuşumuz da çıktı. Mezarlık basalım çetesini kullandı. Oraya niye çete attı acaba? Bu adam da tilte girmiş arkadaşlar. Ama bakın ki yani dünyada ilk yüzde oynuyoruz. İskeletlerle sabitleyelim. Varilimi burada çıkartacağım çünkü çıkartmak zorundayız. Şimdi goblin fıçısı gelecek. Aynen öyle, şövalyemizi atabiliriz. Zorunda kaldığımız durumlarda çıkarmamız gerekebiliyor varili. İlla saklayacağız diye bir şey yok. Havan yerine gelin yakın menzilden zorlayalım. Şövalyesi çıktığı için küçük prens atıp özelliğine basalım.
Doing it for the fam. Let's go.
Son anda basıyorum özelliği.
Asked for it.
Bakalım ne yapacak. Comeback atması çok zor çünkü logbaitçi comeback atamaz genelde. Hani maksimum fıçı roket atıyor sonuçta. Güzel bir varil. Önden küçük prens atalım. Felaket kulesi atacağı için de şövalye attım. Evet, bunlar hep yapması gereken hamleler olduğu için tahmin etmek kolay. Evrim havanla basalım artık. Biteceğini düşünüyorum ben. Mezarlıkta atacağım. Hatta sonra zehir de sallarız. Muhtemelen çeteyle savunmaya çalışır.
Çok güzel yakalandı. Bu arada sizle birebir sohbet etmek istiyorum şu konuda. Kupa videoları devam edecek. Kolayca toparlarım, merak etmeyin o konuda. Onun dışında böyle bir haberdar edeyim dedim. Video atlamak istemedim. Evet. Zaten adam başına bıraktı. Bakalım dünyada kaçıncı olmuşuz? Dünyada 88'e çıkmışız. Bunun devamı gelecek, merak etmeyin. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer moral vermek isterseniz beğeni atıp abone olabilirsiniz. Her gün 17'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.